Merhabalar. Bugün sizlere gram altını bu sefer canlı yayın denemesi yaparak, canlı yayın açarak anlatmaya çalışacağım. Başlıkta görebileceğiniz üzere 7800 liranın üzerine, 7870'in üzerine çıkabilir mi çıkamaz mı onu anlatmaya çalışacağız. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan bu içerik bir eğitim videosu içeriği olarak düşünün. Hafta sonu yüklemiş olduğum videolara ilgi çok olduğu için bir de canlı yayın denemesi yapalım dedik. Bakalım nasıl olacak. Olmadı belki haftanın belirli günleri bu şekilde canlı yayın denemesiyle bir eğitim videosunu, seviyeleri nasıl buluyoruz, bir eğitim içeriği, etkileşimli içerik olarak paylaşabiliriz. Şimdi sıklıkla kullandığımız üstel hareketli ortalamaya baktığımızda şu anda günlük açık, 4 saatlik açık yukarıda, bir de 3 saatliğe bakacağız. Çok fazla uzatmadan nasıl bulunabilir, olabilir mi, olamaz mı onlara bakacağız. Şimdi üstel hareketli ortalamada 20 birimin yukarısında kaldığı anlarda, durumlarda yönün yukarı olasılığının daha fazla olduğundan bahsetmiştik. Burada da görebileceğiniz üzere günlükte hala 20 günlüğün üzerinde devam ediyor. Ancak şuradaki bandın yukarısına doğru bir yoklama yapmışız. Bir üst banda çıkabilir miyiz diye. Ama bandın alt tarafında kalmışız ve bandın yukarısında, yani aslında şu şekilde denilebilir. Yukarı doğru gitmek istedi ama enerjisi kalmadı. Bir alt bantta ilerliyor da denebilir. Bu bandı da nasıl buluyorduk? Belirli bir zaman geçtikten sonra kendi stratejimize göre bunu belirliyorduk. Burada peki neyi bekleyebiliriz? Eğer işte ay başı ya da çeşitli para gelecekse onlardan bahsediyorduk. Yani şu 20 birimin daha da aşağılarına sarktığı durumları bekleyebileceğimizden diğer videolarda bahsetmiştim. Yani şu anda ürün tam 20 günlükte, yani günlüğe baktığımızda burada bandın sınırında duruyor. Bollinger Band dediğimiz bir ürün en fazla en az nereye gidebilir durumunda ise burada baktığımızda bunun da üst tarafında hareket ediyor. Şimdi hemen hızlıca bir de 4 saatliği açalım. 4 saatliği açtığımızda 4 saatlikte bize günlükte biraz da haftalık içerik olarak, yani haftalık biraz da aylık bize bilgi içeriği olarak diyebiliriz. 4 saatlikte biraz daha yakın zaman için bakabildiğimizi söyleyebiliriz. Şimdi 4 saatliği açtığımızda görebileceğiniz üzere hafta sonu, yani dünkü videoda da bahsetmiştim, 20 birimin etrafında hareket etmişiz.
50 birimi test etmişiz. Burada bu test demek ürün kısa, yani bu hafta önümüzdeki hafta için düşünebilirsiniz. Kısa zaman için alıcı ve satıcı dengesini sağlamaya çalışıyor diyebiliriz. Yani 50 birimde alıcılar ağır bastığı için buradan tepki gelmiş. 20 birime yükselmiş diyebiliriz. Aşağıda da bizim wave trendimiz vardı. Bu hafif aşağı doğru paralel ilerlemesi durumu satış ağırlıklı olasılığın fazla olabileceğini söyleyebiliyorduk. Ama görebileceğiniz üzere bizim yandaki bu kısa dönem seviyelerimiz hala duruyor ve hala 5740'ı ben uzunca bir süredir değiştirmedim. Şu anda 5735 Türk lirasında. Videonun başındaki 7800 hatta 7870 içeriği peki nasıl olabilir? Hafta sonu söylediğim gibi şimdi 3 saatliğe baktıktan sonra ona da tekrar günlükten dönelim. 3 saatlik bize biraz daha farklı fırsatları, göstergeleri gösterebiliyordu. Burada görebileceğiniz üzere 3 saatlikte 50 birimin altında kalmış artık ve Bollinger Band'in dibinde. Burada Bollinger Band'de ne mantıkta biz bakıyorduk? Eğer ürün yukarı doğru gideceğini tahmin ediyorsak bandın bu dibindeki hareketleri değerlendirebiliyorduk. İşte alış fırsatı nasıl dersiniz deyin. Bu şekilde değerlendirebiliyorduk. Hatta burada görebileceğiniz üzere 100 birime doğru gerilemiş. Ama tabii 3 saatlikte çeşitli yanlış göstergeler de çıktığı oluyor. Şimdi günlüğe dönelim ve 7870 durumunu bir değerlendirmeye çalışalım. Göstergeleri kapatayım. Çizgileri de kapatayım. Şimdi şu şekilde geniş geniş bir baktığınızda ben size ürün belirli bir seviyeye kadar ilerliyor, sonra dinleniyor ve yukarı doğru kendisini atıyor demiştim. Şimdi şurada görülüyor. Ürün belirli bir seviyeye kadar ilerlemiş, 4300 seviyesine kadar. Sonra aşağı 4000'e düşmüş. Tekrar 4300'e çıkmış, 4000'e düşmüş. Ve yavaş yavaş güç toplamış toplamış nereye kadar? 4400'e kadar. 4400'den yukarı doğru kaça kadar gelmişiz? %35 eklemişiz. 6000'e kadar gelmişiz bu şekilde. Mesela bir öncekine bakalım. Yine gerçekleşir mi? Şurada böyle çok ayrıntılı analiz etmeden bakıyoruz. Yani bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Şurada bizim bir 2500 seviyemiz var. Yukarıda 3000 seviyemiz var. Ne yapmışız? 2500'e gelmişiz. Aşağılara doğru 2300'lere düşmüşüz. 2500'e gelmişiz. 2300'e derken burada 2600'ü deneyip aşağıda 2500'den yukarı doğru Şuradan yukarıya doğru %23 yukarı gitmiş. Yani bunu daha da diplerden alırsanız belki farklı şeylerde yakalayabilirsiniz. Yani ürün belirli seviyelerde dinleniyor. Şurada da aynısı geçerli. Mesela burada 1900'den alalım. Yukarıya doğru ne kadar gittiğine bakalım. %30 gitmiş. Yani ürün bu şekilde eğer bunun benzerini yaptığını yakalayabilirsek burada neyi görüyoruz? Mesela burada da aynı şekilde sabit gitse, benzerini yapmış olsa bunun üzerine %35 ekleyelim. Bir dipten ekleyelim, bir de yukarıdan ekleyelim. %35 eklediğimizde 7000 seviyelerine geliyor. Tepeden yani 6000 TL seviyesinden yukarıya eklemeye çalışalım %35. Burada da yaklaşık 8000 TL gibi bir seviye geliyor. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir. Bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini bizlere zaman gösterecek. Ama görebileceğiniz üzere ürün belirli bir süre dinleniyor ve sonrasında kendini yukarı atıyor. Mesela şurada yapmış. 1200'de dinlenmiş. Kendisini yukarı doğru atmış. Ne kadar attığına bakalım hemen. %37, %35 yukarı atmış. Geriye doğru gidelim. Şuradaki 400 lira seviyesinden yukarı doğru ne kadar attığına bakalım. Yani ortalama şu tepesinden alalım. Yukarıya doğru burada tabii büyük bir sıçrama olmuştu. Şu üst paralel gittiği yere bakalım. Burada da %42 atmış. Burada belirli seviye paralel gitmişiz. Bayağı bir süre paralel gitmişiz. Neden paralel gitmiş? Çünkü ürün %40'ın üzerine %40 daha burada %80 artmış. Hadi belirli seviye dinlenmesi biraz daha uzun sürdü diyelim. Burada 1, 2, 3 kademe yukarı doğru atmış. Buna bakalım %35'i yakalayabilecek miyiz? Buraya da baktığınızda yaklaşık %38'lik buradaki durumu görebiliyoruz. Yani 7870 ya da 7800'ler önceki hareketin benzerini aynı sürede yapıp yapamayacağını bilemiyoruz. Bu şekilde olasılıkları değerlendiriyoruz. Biz hafta içi genellikle günlük videolarda, bu şekilde canlı yayında değil ama günlük videolarda ben size buna olasılıklarını göstergeler üzerinden paylaşıyorum. O yüzden kanala destek olabilmek adına ve bu şekildeki eğitim içeriklerini, fırsatlar nasıl yakalanırı görebilmek adına kanala abone olmayı ve içerikleri beğenmeyi unutmayın ki beğenmeyle, abone olmayla beraber algoritmada bu bilgileri daha farklı kişilere sunabilecek. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ilk canlı yayında herhangi bir sıkıntı olmamıştır. Ben de birazdan tekrarını izleyip bakacağım. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.